Ay kapı açtı. Tamam başlıyoruz. Ay kıymet battı.
Ve saçmalayan kişiyi havuza atıyoruz.
Ama kıyafetler değil.
Kıyafetler.
Kıyafetle kıyafetle.
O zaman mayolu değil.
Hayır.
E Demek ki saçmalamak istiyor. Gördün mü?
Vallahi saçmalamayacağım ama eğer Evet atıyorum atın at.
Ya videoyu başlat. Açıyorum.
Ne çık bak ya. Hislerime güveniyorum. Ben de.
Ben isteğime güvenmiyorum.
Ben vazgeçtim güvenmiyorum.
Kardeşlerim mi?
Olur.
Hadi ver. Sen de mi?
Ay değiştiremezsiniz çünkü birbirinizin ne olduğunu anlarsınız. Hile yok.
Ya.
Bunlardan birisi. Hadi sen ona göster.
Hile yok. Hayır kimse kimseye göstermeyecek ya.
Hayır takım.
Sen hayır sen hep yanına bir tane yandaş arıyorsun.
Bu vampir.
Evet.
Oho bunlar hile, bunlar hile yapıyor.
Akşam olsun. Baba sen doktorsun.
Akşam olsun.
Akşam olsun.
Akşam olsun.
Doktor uyansın. Ses nereden geldi?
Bir çarptı bir şeye.
Vampir uyansın.
Ben, bence uyandı.
Tamam mı uyandı mı?
Ben
Tamam kalkın.
Günaydın. Bana iki kişi ko- dokundu. Bir doktor dokundu bir de vampir.
Ee ne olacak peki şimdi?
Doktor. Doktor.
Evet şimdi korunduğum için
Elenmedi. İleyna doktor.
Ee kim eğlendi
Yok pardon.
Ben doktor değilim bir kere.
peki? Eğlenen kim peki?
Kimse. Kimse.
Çünkü doktor beni iyileştirdi.
İleyna.
Yo.
Ay bir dakika ilk dokunan e, doktor değil mi?
Evet.
Evet.
Doktor iyileştirdi.
Evet. Vampir de.
E sonra vampir dokundu mu yine hastalandın.
Hayır baba. O kurt adam. Yani kurt adam yani.
Ya baba.
Koruyor. O anlamda boş ver.
Boş ver. Boş ver. Evet. Hadi bir daha gece olsun.
Ay, ben bir bendim vampir bilmiyordum ben bu işi.
Kurt adam da değil.
Evet.
Hadi bir daha.
E sen hile yaptın şimdi.
Ver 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 ver.
Ben köylüydüm. Kayra köylü.
Hadi.
At anne benimki nerede? E benimki yok.
Birini al- versin sana.
Bakalım ne çıkmış bana.
Bu ne ya? Ben oynamıyorum ya. Bu ne ya? Bu nasıl oyun ya?
Evet yatıyoruz mu? Ne yapıyoruz şimdi?
Yatalım.
Uyuyoruz köylü uyusun.
Hayır. Ya alsanıza bu senin bu senin.
Köylüler uyuyor sadece yalnız.
Al.
Ben istemiyorum oynamıyorum.
Hadi uyuyalım. Doktor uyansın. Uyuyor mu herkes? Ben şu an kafamı kaldırdım Kayra bakıyordu.
Uyuyoruz abi.
Kayra.
Ya İlena da bakıyordu.
Deriz. Hadi.
Hadi bir şey Hiçbir şey olmaz.
Hayır ya.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Atıyoruz. Atıyoruz.
Çık da bir sakatlık çıkmaz. Kafası çarpıyordu ya. Kafan çarpıyordu öyle yapılır mı?
Allah
Kafan çarpıyordu az kaldı.
Görüşürüz.